Şu anda sende çok büyük bir tiksinti uyandıran insanları, duyguları veya şeyleri hayatının bir döneminde çok büyük bir tutkuyla istediğini hatırlıyor musun? Konumuz içimizdeki şeytan ve bu şeytanın bize yaptırdıkları. Kitabın ana karakterlerinden olan Nacide, Ömer'in ruh okşayıcı kelimeleri ve vaatlerine belki de onlara en ihtiyaç duyduğu, o en yalnız olduğu dönemde hemen inanıyor, kanıyor ve Ömer'i çok büyük bir tutkuyla istiyor. Kitabın bir diğer ana karakteri olan Ömer ise orta yaşlara gelmesine rağmen yaşamaktan kastının ne olduğunu tam olarak hala idrak edememiş bir adam. Anlık duygu ve hisleriyle hareket edip bu hareketler sonucu istemediği bir sonuçla karşılaştığında veya hevesini aldığında eylemlerinin sonucunu içinde gizlice büyüttüğü şeytana yıkan bir adam. Bu anlattığım karakter size de bir yerden tanıdık geldi mi? Mesela şu an hayatınızda tiksinti duyduğunuz fakat bir zamanlar olması için arzuladığınız insanlardan biri olabilir mi? Tabii ki bu özellikler kitaptaki karakterler için çok büyük bir yıkım ve hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor. Şöyle söylüyor Sabahattin Ali. Halbuki ne şeytanı azizim, ne şeytanı. Bu bizim gururumuzun, salaklığımızın uydurması. İçimizdeki şeytan pek de kurnazca olmayan bir kaçamak yolu. İçimizde şeytan yok. İçimizde acizlik var, tembellik var, iradesizlik, bilgisizlik ve bunların hepsinden daha korkunç bir şey. Hakikatleri görmekten kaçmak itiyadı var.